Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim ismim Alper ve bugün <clears throat> 20 abone özel yepyeni serimize başlıyoruz arkadaşlar ve çok güzel seri bu. Survival oynuyoruz arkadaşlar. Hardcore. Ve bu hardcore serimize özel bir 20 like. Tamam, biraz abarttım. 20 like. 20 aboneye daha yeni geldik. 20 like nedir? Neyse haydi arkadaşlar. 3 like. Yeni seri. Bir de 20 abone özel isterim yani. Alper'in dünyası diye yaratalım arkadaşlar. Alper seri. Survival sonra tamam. Oldu arkadaşlar. Çok güzel bir dünya olacağına inanıyoruz diye başlayalım ve ilk işimiz ağaç kesmek olacak arkadaşlar. Beni tanımayanlar mutlaka olacaktır arkadaşlar. Ben kanalımızdan Alper. Ben iyiyim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Talha bir video çekti. O video inşallah iyi olmuştur diye umuyorum. Neyse arkadaşlar, şimdi devam edelim. Survival serisi iyi bir gider inşallah. Bunu ben bir haftada bir kere, belki iki kere çekmeyi düşünüyorum. Şu an güzel gidiyoruz arkadaşlar. Yani kanalımız büyüyor. 20 abone özel video yani. İzleyin, like atın. Yani abone olun arkadaşlar, en önemlisi abone olun. Sonra bir de paylaşın tabii, paylaşmak da önemli. Paylaşın arkadaşlar, herkese yayılsın. Kanalımıza abone olsunlar. Arkadaşlarınıza söyleyin, ne bileyim ne yapın işte, yapın bir şeyler. Kanalımız büyüsün. Biliyorsunuz ki arkadaşlar, biz kanala devam edeceğiz. Şimdi neyse. O burada şey var arkadaşlar. Buralara da sonra gideriz. Neyse. Ağaç kesmeye devam. Evet arkadaşlar, biraz kötü mü gidiyoruz ki? Yok ya, iyi gidiyoruz. Neyse arkadaşlar.
Hikaye videosu yok. Arkadaşlar bakın şimdi biz burada bir sürü video çekiyoruz sizler için. Siz de like atın, emeğe saygı duyun. Ve ne diyeyim başka ya? Oy, olmadı. Kötü oldu bu. Buraya niye koydum lan? Neyse ben bir şu tahtaları yapayım. Bunu kendi başıma çekeceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Talha da başlattı yeni bir seri. Buna da like'lar gelsin arkadaşlar. Neyse ben devam edeyim. Şimdi şunu yapayım. Sonra şöyle şundan yapayım. <coughs> İyi gidiyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bizim burada yani havalar iyi. Şimdi şunu kıralım. Yok kırmayalım, bekle. Şu pickaxe'den yapalım. Sonra şunu kıralım ve aşağıya doğru bir taş kazmak için. Bu taş niye oradan kazayım ki? Orada zaten taş vardı. Değil mi arkadaşlar? Neyse arkadaşlar ben iyiyim diyeceğim bunlar. Sonra bitirmek üzere şu yola koyarız. Arkadaşlar bakın bunlar neymiş ya? Bak taştan sonra şey yapacağız. Fırın yapacağız. Taştan fırın. Arkadaşlar lütfen like atın. Yorum da atın. Yorumlarınıza cevaplayacağım elimden geldiğince. Bak yorum atın ki herkes görsün. Bak. Kanalımızın büyümesi için bak ilk abonelerle büyürsün zaten. İlk abonelerse sen yaşayamazsın ki. Zaten ilk aboneler olmadın mı sen hiç büyüyemezsin. İlk aboneler sayesinde sen büyürsün. Diyorum beni takip edenlerin kanalları varsa sevinirim. Onları ben de takip ederim. Yani abone olun. Abone olmadan geçmeyin. Ve bayağı bir taş topladık buradan kaçalım. Behlül kaçak. Tamam arkadaşlar ben başlayalım. Neyse. Şimdi şöyle şurada şunu alalım. Sonra şuradan geçelim. Şöyle.
Şunu da al. Arkadaşlar sona doğru yaklaşıyoruz. Sona doğru yaklaşıyoruz. Sona gelmeden önce demek istediğim tek şey var. Paylaşın arkadaşlar. Bir de kanalımıza abone olun. Videoyu paylaşın arkadaşlar. Haydi bana eyvallah. Güle güle arkadaşlar.